Le Chatelier ilkesine göre dengedeki bir sisteme dışarıdan dengeyi bozacak bir etki yapılırsa sistem bu etkiyi azaltacağı yöne hareket eder. Sıcaklık dışında yapılan hiçbir etki denge sabitinin sayısal değerini değiştirmez şeklinde bir bilgi verilmiş. Buna göre sabit hacimli kapalı bir kapta gerçekleşen tepkimesi dengedeyken sisteme aynı sıcaklıkta azot gazı ilave edildiğinde yargılanan hangileri doğru olur diye sorulmuş arkadaşlar. Evet, siz bu sisteme azot gazı ilave ederseniz sistem bunu bir miktar azaltmak için ne yapacaktır? Ürünler yönüne kayacaktır. Yani ikinci yargımız doğru oluyor. Onu bir aradan çıkaralım. Sistem tekrar dengeye gelmek üzere ürünler yönünde ilerler. Doğrudur. Azot gazının mol sayısı ve derişimi artar demiş. Evet arkadaşlar, bakın siz burada ekleme yaptınız. Bir miktar azaldı. Ama azotun mol sayısı ve derişimi başlangıca göre yüksek olacaktır. Hani bunu grafikte şu şekilde gösteriyorduk. Azot ekleyince azotun derişimi artıyordu. Sonra bir miktar azalıyordu ama başlangıç değerinin üzerinde kalıyordu. Denge sabitinin sayısal değeri değişmez denilmiş. Üçüncü yargımızda. Bakın burada sıcaklığın aynı olduğu belirtilmiş. Şuradaki bilgide de zaten ne diyordu? Sıcaklık değişmediği sürece denge sabitinin sayısal değeri değişmez. O zaman bu ifademiz de doğru oluyor. Buna göre cevap hepsi. Yani D seçeneğidir. Dengedeki bir sistemde aynı sıcaklıkta hacim arttırıldığında gaz basıncı azalır. Basıncı arttırmak için sistem gazların katsayılarının toplamının fazla olduğu tarafa yönelir. Bir süre sonra sistem yeniden dengeye gelir. Bakın ne diyor? Hacim arttırıldığında, hacmi arttırdığınızda sistem nereye doğru gidiyormuş? Gazın çok olduğu tarafa kayıyormuş. Buna göre verilen tepkime dengedeyken aynı sıcaklıkta kabın hacmi yarıya düşürüldüğünde aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez denilmiş. Arkadaşlar bakın hacmi küçülttüğünüzde o zaman bu sefer ne olacaktır? Gazın az olduğu tarafa kayacaktır. Yukarıdaki bilgiden bunu çıkarabiliriz. O zaman gaz için bir, üç daha girenlerde dört gaz var. Burada ise iki gaz var. O zaman ne yapacaktır? Sistem ürünler yönüne kayacaktır. Birinci ifademiz doğru. İkinci ifademizde denge sabitinin sayısal değeri artar denilmiş. Arkadaşlar denge sabitinin sayısal değerini değiştirebilecek tek faktör vardır. O da sıcaklıktır. O zaman ne olacaktır? Burada aynı sıcaklıkta dediği için denge sabitinin sayısal değeri değişmez olması gerekir. Bu ifademiz yanlıştır.
C seçeneğinde amonyak gazının oluşum hızı artar denilmiş. Arkadaşlar bakın bu sistem ürünlere doğru kaydığına göre bu maddeler ne yapacaktır? Amonyak oluşturacaklardır. Bir de şunu belirtelim. Bakın hız neydi? Hız eşittir hız sabit çarpı girenlere baktığımızda azotun derişimi çarpı hidrojenin derişiminin üçüncü kuvveti olacak. Şimdi burada hacim azaltılıyor. Molarite eşittir M bölü V. Hacim azaltılırsa molarite artar. Yani hem bu maddemizin hem de bu maddemizin molaritesi arttığı için bunların tepkimeye girme hızı artacaktır ve amonyağı daha hızlı oluşturacaklardır. Bu ifademiz de doğrudur. D seçeneğinde dengedeki azot ve hidrojen gazlarının derişimi artar denmiş. Evet, hacmi azalttığınız için az önce de söylediğimiz gibi buradaki herkesin molaritesi yani derişimi artacaktır. Bu ifademiz de doğrudur. Amonyak gazının mol sayısı ve derişimi artar denilmiş. Evet, az önce söyledik. Tüm maddelerin derişimi artıyor hacimden dolayı. Peki mol sayısı için şunu söyleyebilir miyiz? Tepkimemiz ürünler yönüne kayıyor. O zaman ürünler yönüne kaydığı için bu maddemizin mol sayısı da artacaktır. Bu ifademiz de doğrudur. Burada yanlış olan B seçeneğidir. Sabit sıcaklıkta azot, hidrojen ve amonyak gazları yukarıdaki ideal pistonlu kapta verilen denkleme göre dengededir. Sistem dengedeyken aynı sıcaklıkta piston yukarı doğru çekilip sabitlenerek kabın hacmi arttırılıyor. Buna göre yargılanan hangileri yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi siz burada hacmi arttırırsanız molarite eşittir M bölü V. Hacim artarsa tüm maddelerimizin molaritesi ve kısmi basınçları azalacaktır. Sistem bunu telafi etmek için ne yapacaktır? Gazın çok olduğu tarafa doğru kayacaktır. Yani bu durumda tepkimemiz girenlerde dört gaz var, ürünlerde iki gaz var. O zaman girenler yönüne doğru kayacaktır. Bunu böyle de yorumlayabilirsiniz. Şu şekilde de yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın hacim arttı, molarite azaldı. Hem bu maddemizin molaritesi azaldı hem de bu maddelerimizin molaritesi azaldı. Şimdi burada iki tane gaz var. Mesela burası iki K kadar azalırsa. Burada bir, üç daha dört tane gaz var. Burası dört K kadar azalacak. O zaman burası daha fazla kayıp yaşadı. O zaman sistem bunu telafi etmek için girenler yönüne gidecek. Bu şekilde de yorumlayabilirsiniz. O zaman girenler yönüne gider dedik. Buna göre yorumluyoruz. Azot ve hidrojen gazlarının mol sayısı artar denilmiş. Arkadaşlar girenler yönüne gidiyorsa bu maddemizin başında bir var. Bunun molü A kadar artacak. Bu maddemizin başında üç var. Burası da üç A kadar artacak. Bu maddemizin başında iki var. iki A kadar azalacak. Girenler yönüne gittiği için. Birinci ifademiz doğru.
İkinci ifademizde hidrojen gazının derişimi artar denmiş. Arkadaşlar burada tekrar söylüyoruz. Siz hacmi arttırdığınızda tüm maddelerimizin molaritesi azalır. Bu ifademiz yanlış. Hocam girenler yönüne kayıyordu ya, o nasıl etki eder diye belki kafasında soru işareti olacak arkadaşlarım vardır molarite zaman. Bakın hidrojen için şunu söyleyebiliriz. Evet, hacim arttırıldığı için molaritesi azalır. Sonra bir miktar oluşur ama başlangıç değerinin altında kalacaktır. Amonyak gazının molü azalır, derişimi artar denmiş. Az önce de söylediğimiz gibi herkesin derişimi azalır demiştik. Bu ifademiz de yanlış. Yani amonyak için ekstradan şunu da söyleyebiliriz. Bakın hacim arttı, derişimi azaldı ve girenler yönüne gitti. Derişimi bir miktar daha azaldı. Yani hiç burada zaten amonyağın artışıyla ilgili bir söz şey, durum söz konusu değil. O zaman burada yanlış olanlar sorulduğu için iki ve üç yani D seçeneğidir. Endotermik tepkimelerde sıcaklık arttırıldığında sistem ürünler yönüne kayar, denge sabitinin değeri büyür. Sıcaklık azaltıldığında ise sistem girenler yönüne kayar ve denge sabitinin değeri küçülür. Egzotermik olaylarda ise bunun tam tersi gerçekleşir. Sabit hacimli ve kapalı bir kapta bulunan bu tepkime denklemine göre dengededir. Dengedeki sistemin sıcaklığı arttırıldığında yargılanan hangileri doğru olur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi tepkimemize baktığımızda delta sıfırdan küçük diyor yani. Nedir bu? Egzotermik demektir. Entalpi sıfırdan küçükse enerji veriyor, ısı veriyor, enerjisi azalıyor demek. O zaman ısı ürünler tarafında. Isıyı buraya yazdık. Şimdi sıcaklığı arttırdınız. Şimdi burada bir artış söz konusu olduğu için sistem ne yapacak? Girenler yönüne kayacak. O zaman bu ifademiz, yani ikinci ifademiz yanlış. Girenler yönüne kaydığı için klor gazının, bakın birinci yargıda klorla ilgili bir şey söylenmiş. E, klor gazının mol sayısı ve derişimi artacaktır. Çünkü girenlere doğru kayıyor. Bu ifademiz doğru. Denge sabitinin sayısal değeri azalır demiş. Arkadaşlar burada şunu söyleyebiliriz. Bakın K C eşittir ürün. Fosfor pentaklorür bölü giren. Fosfor triklorür çarpı klor. Şimdi bu tepkimemiz girenler yönüne doğru kayıyorsa fosfor pentaklorürün derişimi azalır.
Girenlerdeki maddelerin ise derişimi artar. O zaman ne olacaktır? Yukarıda bir azalma söz konusu, aşağıda ise artış söz konusu. O zaman burada K C'nin değeri azalacaktır. Bu ifademiz de doğrudur. Bakın şunu da söyleyebiliriz. Egzotermik tepkimelerde sıcaklık ile K C ters orantılıdır. Yani siz sıcaklığı arttırırsanız K C'nin değeri azalır. Bunu da bu şekilde genelleyip sorularda kullanabiliriz. Yani burada cevabımız ne olacaktır? bir ve üç. D seçeneğidir. Bir tepkimeye girerek tepkime hızını arttıran ve tepkimeden harcanmadan çıkan maddelere katalizör denir. Katalizörler dengeye ulaşmamış bir sistemin dengeye gelme süresini kısaltır. Aşağıda bazı öğrencilerin katalizörle ilgili yaptığı yorumlar verilmiştir. Buna göre katalizörün dengeye etkisi incelendiğinde hangi öğrencinin yorumu hatalıdır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk ifademizde şöyle denilmiş. Dengedeki tepkimenin ileri ve geri yöndeki tepkime hızlarını aynı oranda arttırır. Evet arkadaşlar, zaten katalizör ileri ve tep- geri tepkimenin hızlarını aynı oranda arttırdığı için dengeye etki etmez. Yani ürünlere ya da girenlere kaydırmaz. Dengeye henüz ulaşmamış olan bir tepkimenin dengeye ulaşma süresini kısaltır. Evet bakın şurada da belirtildiği gibi bu ifademiz doğru. Sadece süreyi kısaltıyor, dengeyi etkilemiyor. O zaman bir sonraki ifademiz de doğru olur. Katalizör ilavesi dengeyi bozmaz. Bir sonraki ifademizde K C değerini arttırır denmiş. Bu ifademiz yanlış. Çünkü denge sabitini etkileyen tek faktör neydi? Sıcaklıktı. Katalizör denge sabitini etkilemez. Tepkimenin verimini değiştirmez denilmiş son ifademizde. Evet. Katalizörler biliyorsunuz ki verimi etkilemiyorlardı. Sadece tepkimenin daha hızlı gerçekleşmesini sağlıyorlardı. Son ifademiz de doğru oluyor. Bu durumda cevap E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Yukarıdaki denkleme göre kapalı bir kapta dengede olan sisteme aynı sıcaklıkta işlemlerinden hangileri tek başına uygulandığında denge ürünler yönüne kayar diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademize baktığımızda bu maddeden eklemek diyor. Evet, bu maddeden eklersek sistem bu eklenen maddenin bir kısmını azaltmak için ne yapacaktır? Ürünler yönüne kayacaktır. Doğrudur.
Ortamdan bir miktar klor gazı çekmek. Evet, kloru azaltırsanız sistem yine bunu telafi etmek için ne yapacaktır? Ürünler yönüne kayacaktır. İkincisi de oldu. Üçüncü ifademizde hacmi azaltmak diyor. Şimdi molarite eşittir M bölü V. Hacmi azaltırsanız molarite artar. Yani bu durumda hem girenlerin hem de ürünlerin molaritesi artacaktır. Bakın girenlerde bir madde var, ürünlerde iki madde var. Yani burası mesela K kadar artarsa burası iki K kadar artar. O zaman burada daha fazla artış olduğu için girenler yönüne kayacaktır. Bu olmadı. Bunu şöyle de yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada hacim azaltıldığı için molariteler ve kısmi basınçlar artar. Bu artan basıncın azalması için tepkimenin ne yapması lazım? Gazın az olduğu tarafa doğru gitmesi lazım. Girenlerde daha az gaz var. Yani bir gaz var. Ürünlerde iki gaz var. Yani aynı şekilde girenler yönüne gider sonucuna ulaşabilirsiniz. Bu durumda cevap bir ve iki. Yani C seçeneğidir. Yukarıda verilen derişim zaman değişimi grafiğine göre dengedeki tepkimeye aynı sıcaklıkta T bir anında yapılan etki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi T bir anına odaklanırsak, yani şu grafikteki T bir anına bakarsak, bakın şurada hidrojen bir anda azalmış. Yani bunun anlamı nedir? Kaptan hidrojen çekilmiş, hidrojen çıkarılmış diyebiliriz. Yani cevap A seçeneği olarak çıkacaktır. Zaten hidrojen çektiğimiz için de tepkimemiz girenler yönüne kaymış. Tekrardan bir miktar hidrojen oluşmuş. Girenler yönüne kaydığı için bir miktar azot oluşmuş ve amonyak da bir miktar azalmış. Yani buradaki etki hidrojen çekmek. Yani cevap A seçeneğidir. Aşağıdaki faktörlerden hangisi denge sabitinin sayısal değerini değiştirir diye sorulmuş arkadaşlar. Denge sabitinin sayısal değerini değiştirebilecek tek faktör sıcaklıktır arkadaşlar. Yani bu K C olur. Bu ünitede gördüğünüz K P olur. İlerleyen ünitelerde göreceğiniz K A olur. K B olur. K Ç Ç olur son ünitede göreceğiniz. Yani büyük K'ların hepsini sadece sıcaklık değiştirir. Yani cevap E seçeneğidir. Yukarıda denklemi verilen katı ve gaz haldeki maddelerin yer aldığı tepkimenin derişimler türünden denge bağıntısı aşağıdaki gibidir. Buna göre bu tepkime için yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi derişimler cinsinden denge bağıntısına kimleri yazıyorduk? Gazlar ve sulu çözeltileri yazıyorduk arkadaşlar.
Saf katı ve sıvılar yazılmıyordu. Şimdi bizim tepkimemizdeki maddeler katı ve gazmış. Dikkat ederseniz Z yazılmış, T yazılmış, B yazılmış ama A yazılmamış. Demek ki buradaki A katı halde, diğer üç maddemiz ise gaz halde. O zaman birinci ifademizde diyor ki aynı sıcaklıkta T'nin derişimi arttırılırsa denge reaktifler yönüne, yani girenler yönüne kayar demiş. Evet arkadaşlar, bakın burada T'nin derişimini arttırırsak ne yapacaktır? Sistem bunu bir miktar azaltmak için girenler yönüne kayacaktır. Bu ifademiz doğrudur. Aynı sıcaklıkta bir miktar A eklenirse denge ürünler yönüne kayar denilmiş. Arkadaşlar denge bağıntısında yer almayan bir madde, yani A katı. Denge bağıntısında yer almadığı için ne, ne yapmaz? Dengeyi etkilemez. Yani siz burada A'yı ne kadar eklerseniz ekleyin denge değişmez. Bu ifademiz yanlış. Üçüncü ifademizde A katı halde doğru. B, Z, T ise gaz haldedir. En başta bunu açıklamıştık zaten burada. Bu ifademiz de doğru oluyor. Bu durumda cevap bir ve üç, yani C seçeneğidir.